Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Aklındaki insan seni kaybettiğini düşünüyor mu? Bakalım. Beğenen ve abone olan herkesin niyetine olsun. Aklındaki insan seni kaybettiğini düşünüyor mu? Şimdi ilk olarak bir kılıç dokuzlusuyla başladık. Geceleri uyuyamıyor bakalım. <laughs> Şimdi bakın, bu kişi çok fazla uykusuzluk yaşıyor. Aynı zamanda vicdan azabı da çektiğini görüyorum size karşı. Geçmişte çok kırıcı olaylar olmuş. Kılıçlar onlardan bahseder. Hava elementlerini temsil eder. Aynı zamanda çok yaralayıcıdır. Sözler, yaşananlar ve bunların içerisinde kalmış. Sanki yalanlarıyla, sahte sözleriyle hep bir çıkmazın içinde kalmış gibi. Şimdi içi hiç rahat değil ve uyuyamıyor büyük ihtimalle. Uykuya dalamıyor ya da böyle gözlerini kapattığında geçmiş aklına geliyor ya da şey sorduk ya, hani seni kaybetmekten korkuyor mu diye. İşte içim rahat değil diyor, huzursuzum. Çünkü sana adil davranmamış, eşit davranmamış. Büyük ihtimalle hep bunlardan üste çıktı. Çünkü taşıyamayacağını düşündüğü için sanki hiçbir hata yapmamış gibi, sanki bunu o söylememiş gibi devam etti. Ama gerçekten bakın, inanın bu kişi çok huzursuzluk içerisinde. Yaşadıklarıyla yüzleştiği bir evrede ve kendini hiç rahat hissetmiyor. Düşünüyor, yaptığı şeyleri düşünüyor. Ve bunların içinden çıkamıyor büyük ihtimalle. Bakın burası direkt uyuyamamaktır ve kötü bir huzursuzluktur. Burası korumadır. Yani her şeye karşı bir korunduğu bir evrededir. Tamam mı? Ama burada geceleri aniden de uyanıyor olabilir. Kötü rüyalar, kabuslar da görüyor olabilir.
Ay çok tuhaf ya. Şimdi gel de hislerine tutulma. <laughs> Gerçekten de öyle. Bakın şimdi 9, 10 ve nasıl desem bak burada kılıç onlusu gelmiş, tamam mı? Ölen bir insan var. Okey, tamam. Biri ölmüş. Ama buranın böyle gelmesi, yani buradaki ölen kişi sizsiniz. O burada sizi izliyor. Bakın görüyor musunuz? Yani sizi bu kişi öldürmüş. Yani çok yaralamış. Ve ikisinin böyle gelmesi, gerçekten hislerime bayılıyorum. Şimdi burada diyor ki artık sizin adım atacak haliniz kalmamış. Ya da sizi nereden yaralayabilir? Hani ne yaşatabilir? O yüzden aslında korkuyor bence. Ya çünkü diyor ki ben onu diyor çok yaraladım. Ben ona çok acı verdim. Hani bu yüzden bana karşı ölmüş olabilir. Yani kaybetmekten korkuyor mu kısmında bakın şu gelmedi. Hayatına bakar, mutlu olur, işte başkaları onu bulur demedi. Dedi ki ben dedi onu o kadar çok bitiş noktasına getirdim ki bak 10 bitiştir. Yani tamamen bittiği noktadır aslında. Ve sizi burada çok yaralamış. Ayağa kalkacak haliniz bile yok. İşte bu yaralarla birlikte devam edebilecek misiniz mesela? Bence yeni görüyor. Görüyor musunuz? Bakın sizi ne kadar çok yaraladığını, size ne kadar çok acı verdiğini yeni görüyor. Burada. Sırf kendisi bu hale düşmemek için sizi yaralamış. Devam bakalım ne söyleyeceksin. <laughs> Oh. Bakın o kadar çok ilginizi aç ki böyle artık şey gelmiş, başını duvarlara vuruyormuş gibi ya da Allah kahretsin ben ne yaptım ya der gibi bir ruh hali geldi de hani bir anda mı bir aydınlanma oldu onu merak ettim. Bu özellikle son dolunaydan beri bir takım sıkıntılara maruz kalmış olabilirsiniz. Ama bakın şu anda büyük ihtimalle maddi manevi sıkıntılar içerisinde bunlar çok fazla artmış durumda. Bunlar artınca hani düşünürsün ya, ya bunlar benim başıma niye geliyor, ben ne yapıyorum dersin ya. Bence orada sizi düşünmeye başladı. Yaptığı şeyleri düşünmeye başladı. Ve burada aranızda bir mesafe görüyorum. Kiminizin fiziksel bir mesafesi var. Farklı yerlerdesiniz. Kiminizin de iletişim mesafesi var. Burada artık sizin ilginizi, alakanızı, varlığınızı çekemediği için bunu hissettiğini söylüyor.
Yani kaybetmekten korkuyordan ziyade sanki şu, ben onu zaten kaybettim gibi bir şey geldi <laughs> burada. Hani bu duyguları yaşamış gibi. Bakın kendi hayatınızda o kadar tamamlanabilecek bir insansınız ki aslında her şeye sahipsiniz ya da olabilirsiniz. Ben hayatta imkansızlıklara hiç inanan bir insan değilim. Çünkü her zaman bir ihtimali bulmuşumdur. O yüzden ona inanıyorum ve siz ondan dört dörtlük bir ilişki istemişsiniz ona göre. Hem duygu olsun, hem somut bir şey olsun, hem arkadaşlık olsun, hem adımları olsun. Yani hava, su, ateş, toprak elementlerinin hepsini ondan istemişsiniz. Bu da nedir? İmparator ya da imparatoriçedir. Yani güçlü bir karakterdir aslında. Şimdi o da bunu yapamamış size. Hiçbir zaman becerememiş. Yani mesela çok adım atıyorsa boş gelmiş. Duygusalsa güven vermemiş. Bir eksiklik olmuş yani aranızda. Burada bir karar almak istediğini görüyorum karşı tarafın sizinle ilgili. Ama bakın Azize geldi ve arkası dönük. Şimdi bakın Azize kartı Meryem Ana gibidir. Yani Aziz de olabilir çünkü beyefendiler de izliyor burada. Hani gerçekten sabır gösteren, kötü bir şey yapabilme gücü varken bile bunu yapmayan, sezgileri olan mesela, güçlü olan bir durumda gibi. Eskiden işte bu şekilde belki dualar okudunuz, belki iyi niyetini istediniz, belki destek yaptınız. Hani ciddi ilişkiye yakışan bir insandınız, isteyen bir insandınız ve ona iyi niyetiniz vardı. Bakın eskiden böyleydiniz ama şimdi arkanızı dönmüşsünüz. Artık hiçbir şekilde karşı taraf size kendini yakın hissedemiyor. Burada kartlar çok şey geldi yani birbirini çok destekleyen şeylerle geldi. Hani şu anda sizi kaybetmekten korkuyor mu noktasında yani korkudan ziyade sanki kaybettiğini düşünüyor. Ve bu yüzden karar alması gerektiğini düşünmüş. Sadece nasıl toparlayacağını bilemiyor bence. Yıkmaya gelince güzel yıkıyor. Toparlamaya gelince iş yok. Hani söylerken söylüyordun, yaparken yapıyordun mesela. Mesela.
Burada bakın korkuları var içinde dediğim gibi. Enerjisini kesmeyenler kesecek ve bu onu hareketlendirecek bakın. Buradaki durumda yaptığı şeylerle yüzleşmiş aslında. Yani biraz da şey var. Hani ben diyor onu kendi keyfi için kaybetmedim. Bir başkası için değil. O bana uzak dursa bile diyor mesela buna ben sebep oldum diyor. Yani ben onu o kadar yordum ki dermiş. Hani şu vardır ya işte başkasını tercih etti, beni sevmedi gitti. Bak diyor ki mesela beni hiçbir zaman unutamayacak. Ama ben onu çok yaraladığım için bana arkasını dönüyordur. Dönerse diyor burada. Tükenmişlikler çok fazla. Acılar çok fazla. Biraz şey geldi ya böyle uzun bir mazi gibi bir his geldi içime. Ama bakın sizin burada Azize kartıyla birlikte gerçekten kalbiniz çok temiz. O yüzden güzel dualarda bulunun. Çünkü işler tersine dönecek. Yani bu kişi ne ektiyse onu biçecek. Bunu da göreceksiniz. Bence bu okumayı alın, kabul edin. Çok güzel enerjilerle birlikte gelmiş. Evet, bugün için bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmı bırakmayı unutmayın. Bana ulaşmak için de yorumlar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Sizler de ilişkileriniz, geleceğiniz hakkında çok net cevaplara sahip olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.